İyiydi. Sonradan bozuldu.
Abi 20 yıldır iktidarda bu adam ya, 20 yıldır.
4-5 senedir bozuldu işte.
Bir şey diyeceğim, neden 20 yıl öncesinde metrolar, Marmaraylar yoktu bu devlette? Neden yoktu? Neden yapmadılar? Son 20 yıldır her şey var burada.
Ya sen o zamanki şartlarla şimdiki şartları bir mi biliyorsun?
Ne şart abi ya? Bir şey diyeceğim, Avrupa'da neden 80 yıl önce vardı bunlar?
Biz köyden gelirken kapıcıydık, kapıcı. Bir odada duruyorduk.
Abi kapıcı olabilirsin. Ben de kapıcı olabilirim. 80 yıl önce neden bu ülkede Marmaray, metro falan gelişim neden yoktu?
Atatürk zamanında da bir şey yoktu. Tane arabası vardı.
Yoktu işte, bak şimdi var. Şimdi var ama.
Onunla şimdi.
Siz bunu anlamıyorsunuz. 80 yıl önce Avrupa'da her şey vardı değil mi?
He.
Vardı. Neden Türkiye'de yoktu? Son 20 yıl var. Benim demek istediğim şu, Avrupa nasıl 80 veya 100 yıl önce metro var, her şey varken Türkiye'de neden o yoktu? Ama son 20 yıl Cumhurbaşkanı buraya iktidara geldiğinden beri her şey var bu ülkede.
Var ama çok büyük parayla yaptılar. Büyük parayla yaptılar.
Ve şu an herkes çevrenizde belki de seviyor, sevmiyor olabilirsiniz. Ama gözünüzü açın lütfen. 80 yıl bir şey diyeceğim.
Evet.
Avrupa neden 80 yıl veya kaç yıldan beri?
Niye Avrupa'da terör olmuyor da burada oluyor?
Nereden biliyorsun abi, onlar hepsi kendileri terör onların. O geliyor senin devletini bozuyor, haberin yok. Adam tatilden bir gelse de bir İstanbul'un halini görse, vaatleri vardı, hiçbirisini gerçekleştirmedi. Kalkıp burada bir CHP'liye veya Ekrem İmamoğlu'nu tutan birine sorsanız bir iki vaatini söyleyemez. Çünkü vaatlerini gerçekleştirmedi. Çok acı. Güzelim İstanbul mahvoldu. İnşallah 2023'te artık insanlar biraz akıllaşır da yanlışlarından geri dönerler. Abi öyledir ya.
Bak.
Z kuşağı gelmiş 20 yaşında.
Orta direk vardı, yok şimdi orta direk.
Bir saniye ben konuşuyorum beyefendi. 20 yaşında gelmiş, Marmaray'ı var, eğitimi var, istediği her şey.
Kimin parasıyla yapıldı ya? Milletin parasıyla yapıldı.
Bir saniye, neden 80 yıl önce bu yoktu bu devlette? Neden hiçbir şey yoktu? Son 20 yıl var abiciğim.
Ya o zaman yoksulluk vardı.